Başladı. Evet, az önce bahsettiğim bu minare ya yıkılacakmış gibi duruyor, yıkılmadan gidelim görelim dediğimiz minare Ulu Cami Anadolu'nun ilk camilerinden bir tanesi kabul ediliyor. Sivas Çifte Minare'den merhaba. Şu arkamda görmüş olduğunuz yapı Sivas'ın Çifte Minareli yapısı. Hemen merkezinde, gelip içine de girebiliyorsunuz. Bakalım içinde ne var. Kapıdan geçtiğinizde meydan gibi böyle şöyle göstereyim, bir sokağa çıkıyorsunuz. Medresenin, Çifte Minareli medresenin arka tarafındaki ana kapının şeyi çok etkileyici. Şöyle göstereyim. Anadolu Selçukluları döneminde yaptırılmış. Sahip Mehmet Şemseddin Cüveyni tarafından yaptırılmış. Milattan sonra bin iki yüz yetmiş birde vefat etmiş yaptıran kişi. Öyle medresenin bir diğer tarafı da burada. Buradan da bir hanın içerisine giriliyor.
Şöyle bir de tersten gelerek <clears throat> bakalım. Medresenin hemen karşısında bir han var. Çifte Minareli Medrese Hanı diye geçiyor. Burada da birinci İzzettin Keykavus Türbesi var. Çok güzel işlemeleri var. Gördüğünüz gibi. Han da böyle bayağı kalabalık. Herkes çay içiyor, kahvesini içiyor. Öyle hediyelik eşyalar satılıyor. Sivas'ta görebileceğiniz üç beş yerden, merkezinde görebileceğiniz yerden bir tanesi de burası. Güzel bir yapı.
Sivas'ta Savana Otel'deyiz. Evet, dört yıldızlı. O da geniş otel. Sivas merkeze. Konum itibariyle güzel. Fiyat performans oteli diyebiliriz. Sivas Kongre binasına geldik. E, müze girişi e, tam altmış T L, öğrenci otuz T L, müze kart geçiyor. E, güzel, işte daha önce Erzurum Kongresi'nin yapıldığı binayı da gezmiştik. Burası gibi, burası da tekrar dizayn edilmiş, güzel yenilenmiş, oda oda ayrılmış. Beraber gezelim. Üst kat teşhir odaları, Sivas halılarının örneklerinin olduğu bir oda. Hakikaten çok güzel işlemeler. Hepsi El dokuması. Burası Mustafa Kemal Atatürk'ün kaldığı oda. Alt kattan üst kata çıktık. İkinci kattayız. İkinci kata çıktığınız zaman gene odalar var. Sergi odaları var ve Atatürk'ün kaldığı oda var. Onu, e, az önce geçtik. Şimdi de kongrenin yapıldığı odaya giriyoruz. seksen T L'ye kulaklık alabilirsiniz. Kulaklık aldığınız zaman dinleyebiliyorsunuz buradaki her şeyi. Müzenin şeyi de var. Atatürk Kongre Müzesi'nin tutanakların orijinalleri ve Şimdi biz alt katı bitirmeden üst kata çıktık. Oda numaraları aslında yönlendiriyor. bir, iki, üç, dört diye gidiyor öyle. Sırayı takip edebilirsiniz. Biz girişten sağa veriyor. Sağa verdikten sonra merdivenleri görünce yukarıya çıktık. Ama siz isterseniz numara sırasıyla da gezebilirsiniz. Bahsettiğim numaralar da şu. Zaten o seksen liralık kulaklık dediğim şeyi aldığınız zaman bunları dinleyebiliyorsunuz. Numaralar da şu. Zaten o seksen liralık kulaklık dediğim şeyi aldığınız zaman bunları dinleyebiliyorsunuz. Evet, iki bin yirmi üç Aşık Veysel Yılı anısına de böyle bir oda yapılmış. Çok güzel olmuş. Gelip görmeniz lazım.
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece, bilmiyorum.
Müzenin içerisinde hediyelik eşya bölümü. Buraya geldiğiniz zaman buradan bir şeyler alabilirsiniz. Aynı zamanda çay kahve için de bir ara verip. Müzenin bir meydandan girişi var. Bir de arka taraftan böyle bir giriş var. Şöyle göstereyim. Böyle geldiğiniz zaman burası da böyle gayet güzel gözüküyor. Müzenin çıkış yazan tarafından çıktığınızda böyle bir meydana çıkıyor. Burayı yeni düzenlemişler. Şöyle bir heykel sizi karşılıyor. Ve duvarlarda da şu şekilde. Bunlar gayet güzel olmuş. Evet, Kongre Müze gezimiz bu kadar. Atatürk Kongre Müze gezisi. İsmi İnkılap Müzesi. Karşı binada valilik. Başka bir yerde görüşmek üzere.
Sivas'a gelince e, Sivas Kalesi tabelaları var. Sivas Kalesi'ne doğru bir çıkalım dedik. E, aklınıza böyle e, surları olan falan bir yer gelmesin. Sivas Kalesi'ni şimdi size göstereceğim. Bir çay bahçesi var. Etrafında işte üç beş tane böyle taş dizilmiş sur diyelim biz onlara. E, böyle bir kale formu yok. Biraz böyle Sivas'ta yüksek bir tepe üzerine. Şimdi göstereyim. Kafe, bir çay bahçesi var. Dediğim gibi o çay bahçesinde de bayağı kötü müzikler çalıyor. Ama semaverde çay alıyorsunuz. Ee, yüz elli liralık iki kişilik çay alabilirsiniz semaverde. Gayet doyurucu. Şimdi şöyle göstereyim kaleyi. Kale dedikleri bölge burası. Araçla böyle bir yükseltiye çıkıyorsunuz. Şu karşıda gördüğünüz yerde çay bahçesi. Burada otopark da var. Aracınızı buraya park ediyorsunuz. Kale bu. Bir hayal kırıklığı yaşamayın. Hani böyle geleceğim, tarihi bir yer gezeceğim diye düşünmeyin. Dinlenmek için gelirsiniz. Şurada oturur çay içersiniz. Bu kadar. Güneş olduğu için çok şey yapamıyor ama kalenin aşağıdan görünüşü de bu. Şu yüksekliğe kale deniyor. Orada işte bir çay bahçesi var. Kale orası. Kalenin altında güzel bir minare gördük. Şimdi oraya geçeceğiz. Kaledeyken, daha doğrusu kale <laughs> çay bahçesindeyken şu arkamda gördüğünüz gördüğünüz minareyi gördük. Ee, böyle yıkılacakmış gibi duruyor. Dedik yıkılmadan gidelim görelim. Espri tabii. Şimdi oraya geçiyoruz.
Başla. Evet, az önce bahsettiğim bu minare ya yıkılacakmış gibi duruyor, yıkılmadan gidelim görelim dediğimiz minare bu e, Sivas e, Ulu Cami'nin minaresi. Ulu Cami Anadolu'nun ilk camilerinden bir tanesi kabul ediliyor. Henüz kubbe formu gelişmeden önceki e, bir eser ve bin yüzlü yıllarda yapıldığı düşünülüyor. Ta Danişmentlilere kadar e, gidiyor şeyi. Danişmentler tarafından yapıldığı varsayılıyor. Haliyle e, bu tarihe kadar, yani bin yılın e, bin yıl kadar önce yapılmış bir yapıdan bahsediyoruz. Ama çok hoş gözüküyor, çok güzel gözüküyor. E, belki biraz daha restore edilip ayakta kalması sağlanmalı. Caminin içerisinde de geniş kemerler var, büyük. Onun videosunu başına veya sonuna koyarım. E, ve kubbe formu yok. Düz bir yapı. Üç tane ana girişi var. E, eski ve çok hoş bir yapı. Sivas'a geldiğiniz zaman gezeceğiniz yerlerin mutlaka şeyine ekleyin. Ya burayı da bir görmek lazım. Tarihi koklamak açısından. Çifte Minare, işte Ulu Cami, kaleyi boş verin. <laughs> Çay içersiniz kaleye gidip. Ee, Atatürk Müzesi, Kongre Müzesi. Bu üç yer zaten birbirine yakın. Sivas'ta gezilecek güzel yerler.